Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalıma hoş geldiniz. İlk gelen için ben Irmak. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte lip balm koleksiyonumu çekeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Baby Lips'lerle başlayacağım ilk önce. 5 tane var. 3 tane elektro serisi, 2 tane de böyle normal serisi var. Hemen bu neydi bu? Bu Stracorosa arkadaşlar bu. Rengi. Bu şekilde. Denemeyeceğim çünkü ellerim mahvoluyor en sonunda. Sonra bu Pink Shook galiba bu. Böyle. Bu rengi biraz koyu. Berry Bomb'la devam ediyorum. Berry Bomb gerçekten çok seviyorum Berry Bomb'u. Bu biraz mahvoldu. Kardeşim bunu halletmiş yani. Sonra ne bu? Pink Poop galiba. Okuyamıyorsam özür dilerim. Bu da böyle.
Hadi bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Baby Lips devam ediyorum. Bu ne bu? Patch Kız. Bu da böyle. Şimdi Nivea'larla devam edelim. Bir bütün ürünleri devam edeyim hemen. Ben de arkadaşlar vanilası vardı. Vanilası bitti. Sugar Kiss'i var. Böyle. Hologramlı biraz. Hologram rengi veriyor biraz. Bu Cherry Kiss kirazlı. Bunu kullanmadım hiç. Doğrusu ikincisindeyim. Mint Kiss. Bu da naneli olanı. Bunu çok fazla kullandım. Şimdi Nivea ürünleriyle devam edeyim. Şöyle Karakulur'un Rose serisi var. Bunun kahverengisi vardı. Onu akrabama verdim. Çok beğendi. Sonra Strawberry Shine var. Çilekli aromalı pardon. Böyle kırmızı olanı. O orijinal kare var. Bir tanesi anneannemden unuttum. Bunun böyle şey hydro karelisi vardı. İnşallah doğru okuyorumdur. Nivea ürünlerinden yedek olarak şöyle var. Kare Color serisinden kırmızısı. Flormar'la devam ediyorum. İkisi de Flormar. Böyle aslında bu ruj. Aslında şey yani lipstick. Bu böyle kırmızı. Bu da Flormar serisinin böyle ürünlerinden birisi. Lip balm'ı. Karpuz milkshake kokusu. Çok hoş. Bir dakika, kapatamadım. Sonra şöyle kapta olanlarını göstereyim. Şöyle. Oriflame'ın, inşallah Oriflame'dır. Hiç hatırlamıyorum çünkü annem almış bunları bana. Bunun neli olduğunu açık söyleyeyim. Bilmiyorum. Bunu ballı bu galiba. Çünkü çok kötü kokuyor. Bunu hiç sevmem. Bu çok hoş kokuyor. Bunu çok seviyorum. Vazelin'in bir şeyi var. Açabilirsem göstereceğim ama inşallah.
Evet arkadaşlar. Bunu hiç sevmiyorum. Lip balm'ı güzel ama arkadaşlar böyle kutusu hiç güzel değil. Çünkü açılmıyor yani. Açılmıyor. Açamadım. Sinirim bozuldu. Evet. Coca-Cola'lı bir lip balm var. Açamadığım için göstereyim. Mum gibi kokuyor. Böyle bir lip balm bu da. Coca-Cola'lı çok güzel. Sonra aslında bu lip balm bilmiyorum ama böyle söyleyebilen bu ruj galiba. Böyle hiç sevmiyorum ama yine de güzel annelerimiz için. Bunu neyi bana almış arkadaşlar? Böyle Toyshop'tan oyuncağın içinden çıktı bu. Böyle bir şey. Bunun kokusunun hiçbir fikrim yok. Böyle bir lip balm simli. Bu da yedek ürünlerimden birisi. BBT'nin lip balmları. Mandalina özlü çok güzel bir lip balm. Evet arkadaşlar. Benim videomu beğendiyseniz çok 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 teşekkür ederim. Aşağıdan abone olun. Eğer yorumlar açıksa yorum yazın ve like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi çok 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 seviyorum. Bay bay.